Gezici Araştırma Şirketi tarafından bir anket yapılmış ve bu ankette katılımcılara bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu yöneltilmiş. Anketten çıkan sonuca göre AKP, CHP ve HDP barajı geçebilirken İYİ Parti ve MHP baraj altında kalıyormuş. İktidar ve muhalefet kanadında biliyorsunuz erken seçim tartışmaları devam ediyor. Gezici Araştırma Merkezi yapmış olduğu anketin sonuçlarını kamuoyuyla paylaşmış. 3 parti baraja geçebilirken diğer partiler baraj altında kalıyor. Anket sonuçlarına göre bakın partilerin oy oranı neymiş? AKP %36.6, CHP %26.2, HDP %10.2, İYİ Parti %9.6, MHP 8.8, Deva Partisi 1.9, diğer partiler 2. Gezici Araştırmanın bazı anketleri doğru çıkmıştır ama bu ankete ben katılmıyorum. En baştan şunu söyleyelim. AKP %36.6 çıkıyor bu ankette. %34 civarı bir oyları var. Birçok anket bunu dile getiriyor. 2002 seviyesine AKP'nin geri döndüğünü belirtiyor. CHP %26.2 gösterilmiş bu ankette. CHP'nin oyu bu kadar yüksek değil. Ne yazık ki CHP'nin oyu en baba ankette %22 çıkıyor. Bunun nedeni de Kılıçdaroğlu'nun toplumda karşılık bulmaması, Kılıçdaroğlu'nun taban tarafından sevilmemesi. Biz Atatürk'ün partisiyiz diyerek oy veren devasa bir kitle var. Bu yüzden demokrasiye inanan insanlar da Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeye devam ediyorlar. Yani Kılıçdaroğlu bugün gitsin, CHP'nin oyu o ekrandaki gibi %26.2 değil, %33'lere kadar çıkacaktır. Değişim istiyor çünkü vatandaş. HDP %10.2 gösterilmiş. Doğrudur. Baraj altında kalmadığı bir gerçektir. HDP'nin hiçbir şekilde baraj sorunu yoktur. Belediyelerine kayyum atanmış olabilir. Milletvekilleri tutuklanmış olabilir. Eski eş genel başkanları tutuklanmış olabilir. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ. Ama buna rağmen barajı geçecek bir oy oranına sahipler. İYİ Parti %9.6 gösterilmiş. Hayır. İYİ Parti'nin şu andaki oy oranı %14, %15 arasında değişiyor. Bunu Meral Akşener de zaten dile getirmişti. Anadolu'yu karış karış gezen bir genel başkan Meral Akşener. Vatandaşla diyaloğu oldukça iyi. Vatandaşın sıkıntısını, problemini meclise de taşıyor. Kürsüsünü de paylaşıyor.
Bu da ona oy olarak geri dönüyor. Milliyetçi Hareket Partisi 8.8 gösterilmiş. MHP Genç Parti döneminde baraj altında kalmıştı. 2002 yılında Cem Uzan tarafından kurulan Genç Parti tarafından baraj altına itilmişti. Çünkü Cem Uzan 2,5 aylık bir sürede bayağı bir karşılık bulmuş. Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni barajın altına itmişti. Ve o sloganlarından birisi bir daha gelmemek üzere gidecekler diyordu. O dönem gerçekten de birçok siyasi liderin tarih sahnesinden, siyaset sahnesinden silinmesine neden olmuştu Cem Uzan. Devlet Bahçeli de hatırlarsınız bir ara istifa etmişti ama tekrar geri çağırdılar. Yeniden MHP Genel Başkanı yaptılar. Deva Partisi 1.9. Ha şunu söylemek istiyorum. MHP baraj altında kalmaz. 8.8 değil. %10'u rahatlıkla geçer. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bugün AKP ile ittifak yaptılar diye MHP'yi terk edecek bir kitle yok. MHP'de lidere itaat söz konusu olduğu için lider hangi tarafı desteklerse o tarafa geçen bir kitlesi var. O yüzden bugün Bahçeli biz Cumhur İttifakı'nı dağıtıyoruz, yolumuza tek başımıza devam edeceğiz desin. Elleri patlarcasına MHP'li milletvekilleri alkışlar. MHP tabanı alkışlar. Hatırlayın, yerel seçimlerde aynısı olmuştu. Bahçeli yolumuza tek başımıza devam edeceğiz demişti. Hatta Melih Gökçek'in adaylığını bile gündeme getirmişti. O dönem ittifakın bitmesini isteyenler alkış tufanı patlatmıştı. Ha, bugün AKP ile ittifak yapmasa da barajı geçecek bir kitlesi var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Deva Partisi 1.9. Bir kere Ali Babacan liderliğindeki parti 1.9 değil. En baba ankette %3 bir oy oranları var. Gelecek Partisi ise Ahmet Davutoğlu liderliğindeki bu ankette hiç gösterilmemiş. Onların da 1, 1,5 bilemedin 2 puan bir oy oranları var. Ankette yer almayan bir parti daha var. Ama oldukça büyüyor, dikkat çekiyor. Basında göremiyoruz ama Yargıtay'daki üye kayıtlarına baktığınız zaman patlama noktasına gelmiş durumdalar. Sokak röportajlarında da vatandaşlara soruyorlar. Oyunuzu kime vereceksiniz? Kararsızım diyor. AK Parti'ye vermiştim. Belki diyor Fatih Erbakan'a veririm. Yeniden Refah Partisi'ne veririm diyor. Bunu diyen kitle de AKP tabanında epey bir fazla. AKP toplumun sesine kulak vermezse, vatandaşların sesini dinlemezse, alanında iş bulamayan gençlerin sıkıntısına derman olacak çareler üretemezse, çiftçiyi, üreticiyi güçlendirecek projeler yapamazsa, Emeklilikte yaşa takılanların sorununu çözemezse, tabanına yönelik hamleler yapamazsa, çünkü tabanını da kaybediyorlar artık. AKP tabanında büyük bir kayma var. Taraftarları tamam destekliyor. Parti tutar gibi, takım tutar gibi parti tutan bir kitle var. Her parti için bu var. MHP için de geçerli, HDP için de geçerli, CHP için de geçerli, AKP için de geçerli bu. Takım tutar gibi parti tutan kitleler var. AKP bunları yapamazsa karşısına güçlü bir rakip daha çıkıyor. Yeniden Refah Partisi bir sürpriz yapabilir. %10, %15, %20 oy alacak demiyorum ama seçimin en sürpriz partisi olabilir. Üye sayısındaki yükseliş ve AKP tabanındaki kopuş bunun en büyük göstergesi. Herkes gayet iyi biliyor. AKP bugüne kadar milli görüşün mirasını yedi. Necmettin Erbakan'ın devamı gibi gösterdiler kendilerini. 20 sene boyunca da AKP milli görüşün ekmeğini iyice bir yedi. Biz milli görüş gömleğini çıkardık dediler ama milli görüş tabanının büyük bir bölümü onları destekliyordu. Ama geldiğimiz süreç içerisinde Fatih Erbakan da AKP'ye güçlü bir rakip olabilir. Yani Gelecek Partisi'nden, Deva Partisi'nden, İyi Parti'den daha fazla Fatih Erbakan zorlayabilir AKP'yi. Bunu da zaten olası bir seçimde güçlerini göreceğiz. Gezici anketinin sonuçları bu şekildeydi. Ama bir gerçek var ki kararsızların oy oranı baraj rahatlıkla geçiyor. Bugün sandığı protesto edeceğim veya oy kullanmayacağım veya kararsızım diyenlerin bir parti kurması durumunda barajı rahatlıkla geçtiklerini görüyoruz. Muhalefete düşen görev işte bu kararsız seçmeni ikna etmek. Kararsız seçmene yapabileceklerini anlatmak. Güçlü bir liderle seçmenin karşısına çıkmak. Geçtiğimiz günlerde Gürsel Tekin bir açıklama yaptı. CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı hazır. Tabanın, toplumun, Millet İttifakı'nın bileşenlerini kabul edebileceği bir aday olduğunu dile getirdi. Merakla bekliyoruz. İnşallah dedikleri gibidir. Yoksa öyle Abdullah Gül gibi, Ekmeleddin İhsanoğlu gibi isimlerle karşımıza çıkarlarsa bu seçimi de AKP eze eze alır. Muhalefetin artık seçim kaybetme lüksü yoktur. Seçim kazanma şartı vardır. Muhalefet artık bu seçimi kazanmalıdır, almalıdır. 18-19 yıldır ülkeyi yöneten bir iktidar, bir parti muhalefeti artık dinlemez, vatandaşı dinlemez, gazetecilerin eleştirilerine kulak vermez. Çünkü 20 yıl boyunca girdikleri her seçim bu adamlar zaten kazanmış. Kendilerini tabii ki çok güçlü hissedecekler. Hangi parti olursa olsun o noktaya geliyor.
Demokrasi neyi gerektirir biliyor musunuz? Değişimi gerektirir. En fazla 10 yılda bir bütün ülkelerde iktidar değişiyor. Türkiye'de 18-19 yıldır iktidar değişmiyor. Çünkü muhalefet vizyonsuz, muhalefet beceriksiz, muhalefet topluma umut olamıyor. Muhalefetin beceriksizliği yüzünden de AKP bu muhalefetin üstüne basarak eze eze iktidar oluyor. Muhalefet topluma umut olabilecek bir muhalefet olsaydı bu adamlar hiçbir şekilde kazanamazdı. Girdikleri her seçimde vatandaşların büyük bir bölümü mecburiyetten oy verdi. Kimi istikrar dedi, kimi şu dedi, kimi bu dedi. Açık ve net. 2015 senesinde vatandaş koalisyonla yönetilmek istiyorum dedi. Bir şart, bir gerekçe sundu. O dönemde bir koalisyon hükümeti kurmayı beceremediler. Meclis başkanlığı seçiminde MHP ile CHP aynı masaya oturup anlaşamadılar. Anlaşabilselerdi AKP kesinlikle erken seçime gitmeyecekti ve Türkiye'de bu kadar kutuplaşmamış olacaktı. Şu anda AKP'li CHP'liye tahammül edemiyor, CHP'li AKP'liye tahammül edemiyor. Ama AKP CHP üzerinden oy devşiriyor, CHP AKP üzerinden. İkisi birbirini besliyor. Arada da ne oluyor? Vatandaş eziliyor. Filler tepişirken çimler eziliyor. CHP ile AKP kayıkçı kavgası yapıyor. Vatandaşın gerçek sorunu, gerçek gündemi, gerçek problemi de hiçbir şekilde dile getirilmiyor. Bunun değişmesini istiyorsak eğer muhalefetin kendisine çeki düzen vermesini sağlayacağız. Muhalefeti değiştirmeden Türkiye'de iktidarın değişmeyeceğini hepimizin bilmesi gerekiyor. Bu yüzden ilk önce muhalefetin değişmesi gerekiyor.